Hepinize Film ve Dizi Arşivi takipçileri. Bugün sizlere sekiz adet az bilinen mükemmel dizi önereceğim, iyi seyirler. Başlamadan önce hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İlk filmimiz Broadchurch. Genç bir çocuğun öldürülmesinin ardından, adeta bir medya ordusunun akın ettiği küçük bir sahil kasabasının perdeleri, cinayetin ardından aralanmaya başlar. Killing benzeri bir İngiliz draması olan dizi, sekiz bölümden oluşuyor. İkinci dizimiz Banshee. Eski bir mahkum ve usta bir hırsız olan Lucas, on beş yılını hapishanede geçirir. Özgürlüğüne kavuştuktan sonra eski sevgilisini aramaya koyulur. Sevgilisini bulmak için küçük bir kasaba olan Banshee'ye gider. Kasaba oldukça belalı bir kasabadır. Lucas burada rahat edebilmek için öldürülen bir polis şefinin kimliğine bürünür. Yeni bir kimliğe sahip olan Lucas, peşine düşen geçmişi ile bağlantılı olan insanlarla savaşmak zorunda kalır. Üçüncü dizimiz Tabu. Bir gemi taşımacılığı zinciri sahibi olan babasının ölüm haberini alan James, on iki yıl sonra, çalıntı on dört adet elmas ile birlikte Afrika'dan Londra'ya döner. Öldüğü düşünülen Delaney'in dönüşü, miras olarak kalan bir araziyi şimdiden satma planları yapan üvey kız kardeş ve onun kocasının planlarını bozar. James, babasının arsenik ile zehirlendiğini öğrendiğinde ise, artık düşmanları olduğuna inanarak intikam oyununa başlar. Dördüncü You Are Worst. Narsist ve küstah bir karaktere sahip Jimmy ile insanları mutlu etmeye çalışan ve kendine zarar vermeye meyilli Gretchen arasındaki ilişkiyi konu ediyor. Oldukça zorlu bir süreçten geçen Gretchen, Jimmy'nin de yardımlarıyla depresyondan çıkar. Özel hayatlarında yaşadıkları türlü trajedilerin ardından birlikte olmaya karar veren çift, hayatlarını değiştirecek çalkantılı bir birlikteliğe adım atar. Beşinci film Patrick Melrose. Kötü bir çocukluğun ardından anılarını geride bırakan aristokrat bir hayat süren Peter hayatını konu alıyor. Dizide Melrose'nin çocukluğuna, aile hayatı, aristokratik yaşamı ve uyuşturucu bağımlısı olduğu döneme değiniliyor. Dizinin her bir bölümü Melrose'un bir anısını anlatacak. Altıncı dizi Chicago P D.
Chicago A Polis Departmanı'nın District yirmi bir iki farklı gruptan oluşmaktadır. Sokak suçlarıyla ilgilenen ve devriye gezen üniformalı polisler ve şehrin organize suçlar, uyuşturucu kaçakçılığı ve cinayetler gibi daha büyük suçlarıyla savaşan istihbarat ekibi. İstihbarat ekibini yöneten Hank, adalet peşindeyken kanunları uygulamamaya karşı olan bir adamdır. Sert bir yapısı olan White'ın emrinde ancak ateşte oynayabilenler hayatta kalabilir. Patronuyla sorunlu bir geçmişe sahip olan Dyson birimi yönetmeyi istemektedir. Bu her gün White ile karşı karşıya gelmek bile olsa, azimle bekleyecektir. Yükselme hayalleri kuran sokak polislerinden elit ekibe kadar hepsinin işi zorluklarla doludur. yedinci Hunters. Hunters, kendi adaletlerini sağlamaya çalışan bir grup Nazi avcısının hikayesini konu ediyor. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında New York City'de yaşayan bir grup insan, yüzlerce yüksek rütbeli Nazi'nin toplumun içinde yaşadığını keşfeder. Grup, Nazilerin A B D'de Fourth Reich'i kurma planları yaptığını öğrenince, vakit kaybetmeden harekete geçmeye karar verir. Nazi avcıları, bu kanlı planı durdurmak için zorlu bir mücadeleye atılır. sekizinci Into the Badlands. Derebeyler tarafından yönetilen bir ülkede, güçlü bir savaşçı ile genç bir adamın maceralı yolculuğunu anlatan Into the Badlands, dövüş sporlarından hoşlananların ilgisini çekecek türden. Umarım önerdiğim dizileri beğenmişsinizdir. Görüşlerinizi ve önerilerinizi yorumlarda belirtmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.